Kanlarımızı verdik, idrarımızı verdik. Ee, öğle yemeği sırasında oldu. Bekleme salonunda beklerken bir de fenalaşmaya başladı. Ondan sonra e, koridorda hemşireyle karşılaştık. Ondan sonra bir bakar mısınız dedim. Fenalaştı. Ondan sonra geldi baktı. Ellerine baktı. Nabızlarına, şu şeylerine baktı. Bu dedi e, kalbi durmuş herhalde filan dedi. Ondan sonra siz dedi bir acile gidin. Oraya bir gösterin. Olmadı bir cenaze aracı çağırın dedi. Evet. Ondan sonra biz acile gittik. Orada hemen müdahale ettiler. Acilde. Ondan sonra işte kalbinin geri döndüğünü filan söylediler bir ara. Sonra tekrar yarım saat sonra mıydı neydi? Doktor geldi. Tekrar kalbi durdu dedi. Ee, biz tabii ki e, öldü, öldü filan dedik, yani öyle şey yaptık. Hiç olmazsa dedik selasını verdirelim bari.
Kas basıp kas gibi kişiye getirelim.
Şimdi biz öldü zannedip Sela e, köye e, telefonla e, aradık e, yakınlarımızı. Sela okutturun. Bugün e, yani o gün için defnedilmesi için sela okutturduk. Sonra acile gidince e, doktor e, kalbi yeniden döndü deyince e, köyden telefonla arayanlar oldu. E, yakınlarımızdan, dostlarımızdan. Durumunu sordular hastanın. Biz e, doktorların tekrar kalbi çalışmaya başladığını e, söyledik. Önce köyde öldü diye bilinen hastamız e, sonra tekrar kalbi çalışmaya başlayınca öldü ölmedi arasında herkes e, tekrar dirilmiş falan diye konuşulmaya başlandı. Sonra zaten e, aradan bir saat iki saat geçince doktorlar bize hastanızı kaybettik, e, morga kaldıracağız. E, zaten geç vakit oldu. Ertesi günde tekrar sela verdirdik. Şimdi bu olayda e, e, yani olayın e, aslında e, e, biraz da bizim e, hanım veya e, kayınçoda biraz suç var. O anda ani bir panik halinde köye arayıp da sela verdirmeleri, e, verdirmeleri yanlış bir şey. Burada e, hastanenin veya e, hemşirenin burada bir suçu yok. Allah razı olsun. Hastanede bizim bizim hastamızla çok iyi ilgilendiler. Teşekkür ederim.